Gençler yeniden merhaba. Birinci haftayı beraber konuşmuştuk. Şimdi sıra ikinci haftada. İkinci hafta konuşacağımız mevzumuz permütasyon. Permütasyon sıralama demek. Önce tanımı buradan bir okuyalım. Sonra bu tanımın ne demek istediğini konuşalım sizinle. Sonlu bir kümenin elemanlarının tamamını veya bir kısmının belli bir sırayla dizilişlerin her birine o kümenin bir permütasyonu denir diyor. Bakın bir kere kümemiz sonlu elemanlı olacak. Yani sonsuz elemanı olan kümelerde sıralamalar yapmaya kalkışmayacağız. O kümenin elemanlarının tamamını sıralayamayız zaten sonsuz tane olsa. Tamamını sıralayabilmemiz lazım. Veya istediğimiz kadarını, iki tanesini, üç tanesini yan yana kaç farklı şekilde sıralarız. Mevzumuz bu. Bu farklı sıralanışların her birine o kümenin permütasyonu denir. Mesela burada demiş ki üç elemanlı bir kümemiz olsun. Bu kümenin ikili permütasyonları derken kastettiğimiz nedir? Bu kümenin elemanlarından iki tanesini kaç farklı şekilde sıralayabiliriz demek istiyor. Hangi iki tanesi? Bütün ikilileri. Yani buradan önce bu üç tane elemanın bir ve iki elemanlarını bir iki ya da iki bir şeklinde, bir ile üç elemanlarını bir üç ya da üç bir şeklinde, iki ve üç elemanlarını da iki üç ya da üç iki şeklinde yazdığımızda kaç tane yazabildik burada? altı tane sıralı ikili yapabildik. altı tane ikili permütasyonu var demek olur. üç elemanlı bu kümenin iki elemanlı altı adet permütasyonu var deriz. Burada da tanımını vermiş bakın. N ve R doğal sayılar, R n'den küçük ya da eşit olmak üzere n elemanlı bir kümenin R tane elemanının farklı sıralanışlarına n'in R'li permütasyonu denir. Ve bu P N R biçiminde gösterilir. Başındaki P permütasyon olduğunu anlamamız için. Formülümüz ise n faktöriyel bölü n eksi r faktöriyeldir. Hemen üstte biraz önce o sıralı ikilerini yazdığımız kümenin ikililerini yazmadan nasıl sayarız? Onu hemen formülü uygulayalım. Bakın üç elemanlı bir kümemiz var. iki elemanlı sıralamalar istiyoruz. iki elemanlı sıralamalar istiyorum. O zaman bu demektir ki üçün ikilisini istiyorum. Formülümüzde diyor ki bunu şöyle yapacaksın. üç faktöriyel bölü üç eksi iki faktöriyel şeklinde yazacaksın. üç faktöriyel neydi? altı. Paydası da bir faktöriyel oldu. bir faktöriyel de bir. O halde üç elemanlı bir kümenin iki elemanlı altı tane permütasyona sahip olduğunu bulurum.
Yine devam ediyorum şimdi. Bazı kısaltmalara ihtiyacımız olacak bu soruları çözerken. N'in sıfırlısı. Yani ben bu kümenin sıfır elemanını kullanarak kaç tane sıralama yapabilirim? Tabii ki bir tane, yani sıfır tane elemanını kullanarak. Boş küme yani. Boş kümeyi kaç şekilde sıralayacaksın? bir. Ama formülümüze de uyarlayalım bunu. N faktöriyel bölü n eksi sıfır faktöriyel dediğimde bakın n faktöriyeller birbirini götürüp sonuç bir oluyormuş. Peki n'in n'li permütasyonu, yani kümenin bütün elemanlarını kullanarak kaç tane sıralama yapabilirsin? N faktöriyel tane. Neden? N faktöriyel bölü n eksi n faktöriyel, yani sıfır faktöriyel dedik. sıfır faktöriyel de birdi. N faktöriyel tane. Yani üç elemanlı bir kümenin üç elemanlı sıralamalarının sayısı üç faktöriyel. beş elemanlı bir kümenin beşli sıralamalarının sayısı beş faktöriyeldir. Bu en sık kullanacağımız kısaltma diyelim. En sık kısaltma diyelim yani onu. N'in R'li permütasyonunu sayarken daha seri hesaplamak için formülü kullanmak yerine n, n eksi bir, n eksi iki diye n faktöriyeli geriye doğru r defa çarparak, yani sadece ilk r adımını, n faktöriyelin ilk r adımını yazarak hesaplayabilirsin diyor. Hemen altındaki örneği inceleyelim. yedinin üçlüsü demişiz. yedinin üçlüsünü hesapla diyor. yedinin üçlüsü için bakın yedi faktöriyeli açmaya başlıyoruz. Kaç adım gideceğiz? üç adım. yedi, altı, beş. Bakın burada üç adım. yedi faktöriyelin ilk üç adımı. Bunları çarpacak olursam iki yüz on sayısını elde ederim. O halde A kümesinin tüm ikili permütasyonlarını yazın diyor. A kümesinin tüm ikili permütasyonları. Şimdi şur-, şurayı değerlendireyim ben. bir iki ile başladım. bir iki permütasyon diyor. Yani sıralama. bir iki ile iki bir aynı şey değil. iki bir farklı bir sıralama. Sonra bir üç ve üç bir o zaman. Sonra bir dört. O halde dört bir de gelir hemen. Sıra ikiye geldi. iki üç. Bakın iki biri bir daha yazmadım. Onu yazmıştım zaten. üç iki. iki dört. Bir de dört iki var. üç dört ve dört üç var. Bu kadar. üç üç, iki iki, bir bir gibi ikililerim yok. Çünkü zaten farklı elemanlarla sıralamalar yapmaya çalışıyorum. Onun gibi ikililerim yok. Peki atladığım bir şey var mı? Yani eksik mi saydım, doğru mu saydım? Bir de onu kontrol edelim. Nasıl kontrol edeceğiz? dört elemanlı bir küme bu küme. dört elemanlı kümenin iki elemanlı permütasyonlarını istiyor benden. dördün ikili permütasyonu. Formülümüz neydi? dört faktöriyel bölü dört eksi iki faktöriyel. Ama biraz önce biz bir yöntemden bahsettik. dört faktöriyelin ilk iki adımını yazıyoruz. dört ve üç.
on ikiymiş dördün ikili permütasyonu. Burada da bakın kaç tane yazdık? on iki tane ikili yazdık. Demek ki atladığımız bir ikilimiz yokmuş. Örneklerimizle yine devam edelim. Bu kısa yolu, yani ilk üç adımı, ilk iki adımı yazıyorum mevzusunu birkaç defa daha uygulamamız istenmiş bakın. beşin üçlüsü diyor. beşin üçlüsü demek beş faktöriyelin ilk üç adımını çarpacaksın demek. Yani beş, dört, üç. dördün ikilisi demek dört faktöriyelin ilk iki adımı. üçün ikilisi üç faktöriyelin ilk iki adımı. Sonra bunları hesaplayalım. beş, dört ve üçü çarptık. altmış artı on iki artı altı. yetmiş sekiz oldu bu işlemin sonucu. A kümesinin demiş ikili permütasyonlarının kaç tanesinde üç bulunur? Şimdi bakın ikili permütasyonları yazarız. Bazılarında üç vardır, bazılarında yoktur. O zaman kaç tanesinde üç bulunur dendiğinde şöyle yapabiliriz. Tüm ikili permütasyonlarını yazarız. Tüm ikili permütasyonlarını yazarız. Bunların bazılarında üç vardır, bazılarında yoktur. Aralarından üç bulunmayan, üç olmayan diyeyim, ikili permütasyonları çıkaracak olursam, yani üçü kullanmadan yazacağım ikili permütasyonların sayısını çıkaracak olursam, geriye kalan sayı içinde üç bulunan permütasyonlar olur. İkili tabii ki. Peki kaç tane ikili permütasyonu var bunun? beş tane elemanı var. beşin ikilisi kadar ikili permütasyonu var. İçinde üç olmayanları nasıl sayabilirim? İçinde üç olmayanları üçü bu kümede görmezden gelerek sayabilirim. Bu kümede üç olmasaydı dört elemanlı bir küme olurdu. dört elemanlı bu kümenin ikili permütasyonlarını yazdığımda üçü kullanmamış olurum. Bu durumda beşin ikilisini hesaplayalım hemen. beş çarpı dört eksi dördün ikilisi de dört çarpı üç. yirmi eksi on iki bulurum. İçinde üç bulunan ikili permütasyonların sayısını. Yani kaç oluyormuş? sekiz tane. Bir daha söyleyelim bakın. Kombinasyona geldiğimiz zaman burada farklı bir şey söyleyeceğiz çünkü. Kombinasyona geldiğimde onu da böyle yapabilirim ama daha pratik bir yol daha söyleyebilirim. Bu bir permütasyon. Sıralama da önemli. O yüzden ikililerin tamamını sayıp içinde üç olmayan ikilileri çıkardığımda geriye kalanlarda üç mutlaka olacaktır. Geçtim sonraki soruma. Birbirinden farklı dört tane İngilizce, üç tane matematik, iki tane de tarih kitabını matematik kitapları bir arada olmak şartıyla kaç şekilde yan yana dizebilirim? Bir rafa dizmek istiyorum. Kaç şekilde yan yana dizebilirim? Şimdi önce bu dört tane İngilizce kitabı artı üç tane matematik kitabı artı iki tane tarih kitabını böyle göstermiş olayım.
Şimdi hiçbir koşulum olmasaydı bana deselerdi ki burada toplam kaç kitabımız oluyor? dokuz tane. Bu dokuz tane kitabı hiçbir koşul olmadan yan yana bir rafa kaç şekilde dizersin? Derdik ki dokuz faktöriyel. dokuz faktöriyel şekilde dizeriz. Ama bakın burada bir koşul var. Matematik kitapları bir arada olsun diyor. Bir arada olması istenen nesneleri, bazen kişiler, bazen kitaplar, bazen boncuklar oluyor bunlar. Birbirine bağlayıp sanki o bir tek nesneymiş gibi düşünelim önce. Bunları birbirine bağlayalım. Yani matematik kitaplarını rafta yer değiştirirken böyle topluca değiştireceğiz. Birbirine bağlayıp aralarına İngilizce kitabı, tarih kitabı koymaya engel olacağız. Bunları topluca yer değiştireceğim. O zaman burayı bir nesne olarak alıyorum. Peki burada ben bunu bir nesne olarak aldığımda rafa yerleştirmem gereken dört İngilizce, iki tarih, bir matematik kitabı var gibi oldu. Yani elimde yedi tane nesne var. Bunları yedi faktöriyel şekilde yerleştirebilirim. Peki burada benim işim bitti mi? Bitmedi. Çünkü daha yapmam gereken bir şey daha var. Bu matematik kitaplarını bir şekilde yerleştirdim. üç tane kitabı birbirine bağladım. Ama onları da kendi içerisinde yer değiştirebilirim. Bu böyle rafa baktığımda farklı bir görüntü oluşturur. O zaman benim işim daha bitmedi. Bakın çarpma yoluyla saymada demiştik ki ard arda gerçekleştireceğiniz eylemler bitmeden çarpmayı bırakmıyoruz. Çarpmaya devam ediyoruz. O zaman çarpı dedik. Buradaki matematik kitapları da kendi içinde üç faktöriyel şekilde yer değiştirir. Burayı hesaplamak gerekirse hesaplayabiliriz ama yedi faktöriyeli genelde hesaplamayız. üç faktöriyeli hesapladık. altı çarpı yedi faktöriyel farklı şekilde yerleştirebiliriz. Bizden ayrılması istenmeyenleri birbirine bağlıyoruz. Ama sonra onları da düşünüyoruz. Bu birbirine bağladığımız elemanlar kendi içinde yer değiştirince de farklı bir görüntü oluşturur muydu diye. Oluşturuyorsa bir de onu da göz önünde bulunduruyoruz. Sorunun bizden istediği eylem bu kitapların tamamını kaç şekilde yerleştireceğimiz. Bu eylem tamamlanana kadar ard arda düşünmemiz gereken durumları hesaplayıp bunları çarparak işimizi bitiriyoruz. Şimdi bir sonraki soruya geliyorum. Yine dikkatlice okuyalım. Ceylin, Hilal ve dört arkadaş daha yan yana oturacaklar. Ceylin ve Hilal yan yana olmamak şartıyla, o bunlar yan yana olmak istemiyorlar bu sefer. Kaç şekilde oturabilirler? O zaman biraz önce üç bulunmazda yaptığımız gibi, yani ikililerin içinde kaç tanesinde üç bulunmazı saymıştık, öyle yapalım yine. Tüm durumları sayalım. Ceylin ile Hilal'in yan yana olduğu olmadığı tüm durumları sayalım. Sonra bu ikisinin yan yana olduğu durumları çıkaralım. Böylece yan yana gelmemiş olurlar. Hadi başlayalım. Bakın burada dört arkadaşları var. Ceylin ve Hilal'le beraber altı kişi oldular. Hiçbir koşulum olmasa altı faktöriyel şekilde bunları yerleştirebilirim yan yana.
Burada bazılarında Ceylin'le Hilal yan yana. Bazılarında değil. Mesela bu arkadaşlara da birer isim vereyim ben. A, B, C, D olsunlar. C olmasın ama burada Ceylin'imiz vardı. Durun. A, B, E, D olsunlar. Ceylin ve Hilal'i de buraya dahil edip bakın bu şekilde bir sıralama yapabilirim. Ya da A, B, Ceylin sonra E, D, Hilal şeklinde de yerleştirebilirim. Benim istediklerim bunlar bakın. O zaman Ceylin ve Hilal'in yan yana olduğu durumları sayıp bunu geri çıkarmalıyım. Ceylin ile Hilal'in yan yana olduğu durumlar, bu ikisini birbirine bağlayıp şu şekilde bunları bir sayıyorum. İkisini bir sayıyorum. dört de arkadaşları var. O zaman sanki beş tane nesnem var gibi oluyor. beş faktöriyel. Ceylin'le Hilal de yer değiştirebilir. Bu da farklı bir görüntü oluşturur. İşim daha bitmedi. Çarpı iki faktöriyel. Bakın burada Ceylin ve Hilal yan yana. Burada yan yana ya da değil. O zaman tüm durumlardan, yani altı faktöriyelden, hatta bunu şöyle yazalım bakın, altı faktöriyeli beş faktöriyele benzetelim. altı çarpı beş faktöriyelden iki çarpı beş faktöriyeli çıkarıyorum. Yani dört çarpı beş faktöriyel oldu. Bunu hesaplayabiliriz. beş faktöriyel neydi? yüz yirmi. dört ile çarpıyorum. dört yüz seksen şekilde Ceylin ve Hilal'in yan yana olmadığı durum sayabiliriz. Normalde altı faktöriyel neydi? yedi yüz yirmi. yedi yüz yirmi durumda aslında hem yan yana olup olmadıkları tüm durumu saymış oluyoruz. dört yüz seksen tanesinde ise yan yana değiller. iki yüz kırk tanesinde yan yanalar demek oluyor. Peki bazen diyor tekrarlı permütasyon burada başlığımız. Bazen yan yana sıraladığımız o nesneler birden fazla birbirinin aynısı olur. Yani birden fazla birbirinin aynısı olur ne demek? Yani birden fazla defa aynı sayı tekrarlanır ya da aynı boncuk tekrarlanır. Bu durumda onların yer değiştirmesi durumu değiştirmez. Yani sıralamayı değiştirmez. Bir örnek verelim. Buraya harf yazayım ben. A, A, B, C, C, C olsun. Şimdi ben buradaki altı tane harflerin yerlerini değiştirerek normalde altı faktöriyel tane farklı kelime elde edebilirim diye düşünüyorum. Ama bakın şu iki A harfini yer değiştirdiğinizde hiçbir şey değişmez. Ya da buradaki iki C harfini ya da bu iki C'yi ya da buradaki C'leri yer değiştirdiğinizde hiçbir şey değişmez. Bu durumda işin içine tekrarlı permütasyon formülü girer. Tekrarlı permütasyon diyor ki N tane elemanınızın N bir tanesi birbirinin aynısı, N iki tanesi birbirinin aynısı, N R tanesi birbirinin aynısıysa, yani aralarında birbirinin aynısı ya da ona özdeş diyebiliriz. Özdeş olan nesneleriniz varsa bunları yan yana yer değiştirirken n faktöriyel bölü n bir, n iki, N R faktöriyelleri şeklinde hesaplayabilirsiniz. Yani ben burada mesela altı faktöriyel demeyeceğim. Ne diyeceğim? altı faktöriyel bölü diyeceğim. iki tane A var. Bu ikisinin yer değiştirmesi tek bir durumdur aslında. O yüzden ikiye bölüyorum. üç tane C var. Bu üçünün yer değiştirmesi hani üç faktöriyel altı tane durum varmış gibi gösterir. Oysa o tek bir durumdur. O yüzden altıda birini alıyorum. altı faktöriyeli iki tane A için ve üç tane C için iki faktöriyel üç faktöriyele bölerek kaç farklı kelime elde edebileceğimi bu şekilde sayabiliyorum. Hemen burada bir örneğimiz daha var, ona bakalım. bir, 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 iki sayısının rakamlarını birer defa kullanmak şartıyla dört basamaklı farklı doğal sayıları yazın diyor. Şimdi tek tek bir yazalım bakalım kaç tane olacakmış. Önce kendisini yazalım. Sonra ikiyi bir basamak bu tarafa getirelim. Sonra bir basamak daha getirelim. Sonra da en başa getirelim. Bunun dışında farklı kimi yer değiştirebilirim? Bakın ikinin yerini değiştirdiğimde ikiyi bir basamak bir basamak ilerleterek farklı farklı sayılar yazdım. Acaba buradaki birlerin yerlerini değiştirsem, rengini değiştirip öyle göstereyim. Mesela şu bir mavi olsun. Şöyle. Tamam mı? E bu en sondaki bir mavi olsun. Ben buradaki birlerin yerini değiştirip şöyle yapsam, bir, bir, iki yapsam, yine şu kalemin rengini değiştirerek maviyi kaydırdığımı göstermek istiyorum. Farklı bir sayı yazmış oluyor muyum? Hayır. O zaman demek ki eğer rengi farklı olursa farklı bir sayı yazmış olursunuz aslında. Yani boncuk gibi düşünün. Kırmızı bir ve mavi bir aslında aynı şey değildir. Ben burada göstermek için yapıyorum bunu. Farklı bir sayı elde etmediniz birlerin yerini değiştirerek. O zaman onların yerlerini değiştirmeye gerek yok. Peki kaç tane olduğunu nasıl saymalıyım o zaman, bu tek tek yazmadan nasıl sayacağım? Diyeceğim ki burada dört tane rakam var. Bu dört rakamı dört faktöriyel farklı şekilde yer değiştirebilirim. Ama bu dört faktöriyel yer değişikliği bu gibi durumların tamamını sayıyor. Ben oysa şu üçlünün kendi arasındaki yer değişiklikleriyle farklı bir sayı elde edemiyorum. O nedenle onların yer değişiklikleri kadar katlamış oldum. Ona geri bölüyorum. dört tane farklı sayı yazabilirim. Peki hemen altındaki soruya da bakalım. Özdeş dört sarı, üç lacivert, üç beyaz boncuk. Düz bir ipe yan yana kaç şekilde sıralanabilir? dört tane sarı. Şöyle yazalım onları sarı sarı. üç tane lacivert ve üç tane de beyaz.
Kaç tane var elimizde bizim bu durumda boncuk? on tane. Eğer hiçbir benzer boncuğum olmasaydı on faktöriyel farklı şekilde oraya ipin ucuna dize, üstüne dizebilirim diyecektim. Ama burada bakın sarıların yer değiştirmesi farklı bir durum oluşturmaz. Sarılar dört tane. Lacivertlerin yer değiştirmesi de farklı bir durum oluşturmaz. Bunlar da üç tane. Beyazların yer değiştirmesi de farklı bir durum oluşturmaz. Onlar da üç tane. Sonra bunu sadeleştirip düzenleyelim biraz. on faktöriyeli geriye doğru açalım. Şurada duralım. dört faktöriyeller sadeleşir zaten. üç faktöriyeli de açalım geriye doğru. Birleri yazmasanız da olur değil mi? Şöyle sadeleştireyim. dört faktöriyeller gitsin. üçlerin ikisi dokuzu götürsün. Sonra iki ile ikiyi çarpıp sekize bölelim. Geriye kalanı da çarpmaya çalışalım. Kaç oluyor? Şöyle otuz çarpı iki yüz on oldu. yedi ile çarptık. iki ile çarptık. dört yüz yirmi oldu. Bir de on ile çarptım. dört bin iki yüz oluyormuş. Bu kadar farklı şekilde sıralayabiliriz. Bu biraz büyük bir sayı oldu. Aslında hesaplamasak da olurmuş. altı madeni para havaya atıldığında dördünün tura, ikisinin yazı geldiği kaç farklı durum vardır diye soruyor. Şimdi ben bu turaları T harfiyle göstereyim. dört tane tura istiyorum. Tura, tura, tura ve tura. iki tane yazı. Yani aslında bu soru diyor ki bize bu dört tane T harfiyle iki tane Y harfini kaç farklı şekilde yer değiştirebilirsiniz? O zaman benim elimde altı tane harfim var. altı faktöriyel şekilde yer değiştiririm. Ama dört tanesi T idi. Bunların yer değiştirmesi yeni bir durum değil. iki tane de Y. Bunların da yer değiştirmesi farklı bir şey değil. Sonra da açıp altı faktöriyeli sadeleştirelim. on beş farklı şekilde sıralayabilirim bunları. Yani altı tane madeni parayla altı fa-, on beş farklı durum vardır diyebilirim. Şimdi burada bizim birlikte çözeceğimiz sorular bitti. Ne yapıyoruz? Defterimizden konu tekrar testini, hafta sonu ödevini. Bunun dışında burada çözmediğimiz destek soruları çözüyoruz. Yine oradaki videolardan da yararlanabiliyoruz. Hepinize başarılar diliyorum.